Merhaba arkadaşlar, Trans ben Transformice Kafadar'dan Ertuğrul. Şimdi size nasıl tırmanılacağını öğreteceğim. Ar bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar, ben bi- birinci bölümde sus, ıı, bitti işte şey yazmıştım. Iı, hatırlamaya çalışıyorum. Ha, sağlıcakla kalın yazmıştım. Peyniriniz bol olsun yazmıştım. Sağlıcakla kalın, peyniriniz bol olsun yazmıştım. Sağlıcakla yanlış yazmışım. Yumuşak G koymayı unutmuşum. Onun için özür dilerim ve başlayalım. Arkadaşlar, tırmanmak için ıı, zeminler var. Bu bu ahşap zemin, bu kum zemin, bu da çikolata zemin. Ahşap zemin ve toprak kum zemin, toprak zemin zemin aynı etki veriyor. Kum zemin de aynı etki veriyor. Hiçbir farklılığı yok. Tek buz zemin, buz zeminle çikolata zemin farklı. Çikolata zemin ilk önce bu, arkadaşlar bunu normal bir duvara tırmanmak için ilk önce çikolata zeminden başlamalısınız. Şu anda oraya doğru gidiyoruz, çikolata zemine. İlk önce yapacağınız şey çikolata tırmanmak için zıplayın. İl, e, soldaysa duvar, sola sola gitme tuşuna basın. Zıp. Burada. Öf. Arkadaşlar özür dilerim. Baştan başladı. Ee, yapmak için e, sola soldaysa zemin veya sağdaysa, soldaysa sola doğru gidin. Zıplama tuşuna basın yine. Sonra sağ üst sol, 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 sağ üst sol. Yavaşça alışacaksınız. Ee, ilk başta şöyle de yapabilirsiniz ama pek işe yaramaz, çok yavaş olur. Sağ üst sol, sol, sağ üst sol, sol, sağ üst sol. Şimdi size normal bir duvara duvarda yürümeyi öğreteceğim. Çikolata zeminde tırmanmak kadar kolay değildir. Aynı taktik, sadece daha hızlı olacaksınız. Tek farkı o.
Ee, bir de e, neydi? Peynirle tırmanma var. Peynirle tırmanma en zoru. Çikolata zeminde pek zor değil ama normal zeminlerde çok zor tırmanma. Ee, peynirle sadece ustaysanız yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi daha demin daha hızlı tırmanıyordum. Şimdi daha yavaş tırmanıyorum. Ve bölüm baştan başlayacak. Çünkü saniye bitti. Arkadaşlar yine aynı şey ama daha daha hızlı olmanız lazım. Bundan normal yaparsınız. Gördüğünüz gibi hemen düş aşağı doğru iniyor. Ee, peynirle hemen aşağı iniyor. Çünkü e, peynir size ağırlık veriyor. Onun için pek şamandan yardım almanız lazım. Yoksa noobsanız, yani ezikseniz, yeni başlamışsanız yapamazsınız. Ve abone olmayı unutmayın. Peyniriniz bol olsun.